Uyuşturucu ile ilgili bir haber vardı. Aralarında Meksika eski devlet başkanı Ernesto Zedillo, Virgin Hava Yolları'nın patronu Richard Branson, Birleşmiş Milletler eski Genel Sekreteri Kofi Annan, Yunanistan Başbakanı Yorgo Papandreou, Amerikan Merkez Bankası Başkanı Paul Volcker gibi dünyaca ünlü şahsiyetlerin ve ünlü devlet adamlarının bulunduğu Uyuşturucu Politikası Küresel Komisyonu dün uyuşturucu yasalaşsın çağrısında bulunmuş. Komisyonun yayınladığı raporda uyuşturucu ile savaşın kaybedildiği, uyuşturucunun binlerce insanın ölümüne yol açtığı, uyuşturucu kullanıcılarının sabıka kaydı olan suçlular haline getirilmemesi gerektiği belirtilmiş hocam. Uyuşturucu yasalaşsın demişler. Çok önde gelen kişiler.
Bu cayır cayır kullanıyorlar zaten kendileri. <laughs> Şimdi Allah korkusu, Allah sevgisi olmayınca vücut kasılır. Allah rızası için yaşamadığını vücut kasılır. Vücut kendini isyan etmeye başlar. Vücudun her yeri kasılmaya başlar. Ağzı kasılır, kolları kasılır, gözleri kasılır, midesi kasılır. O zaman çözümü uyuşturucuları işte. Yani çözücü, gevşetici ilaçlar da arıyor. Kasılmanın sebebini Kur'an açıklıyor Cenab-ı Allah. Göğe yükselmiş gibi hissederler kendilerini diyor Allah.
İnşallah.
Çok rahatsız hissederler diyor.
Evet.
Ama Kur'an'a, İslam'a sarılırlarsa bir gevşeme, ferahlık, huzur, sükunet, sekinet olur, bir ferahlık olur. Bir inşirah gelir kalplerine.
İnşallah.
Allah, şeytana Allah'a sığınırım ayette söylüyor. Aslı andolsun diyor. Bütün insana ziyandadır. Ancak sabrı ve hakkı tavsiye edenler ve salih amelleri bulanlar.
Evet, evet inşallah.
Evet. Müstesna diyor Cenab-ı Allah. Yani samimi olanlar ve tebliğ yapanlar, sabredenler, hakkı tavsiye edenler.
İnşallah hocam.
Bunlar müstesna. Yani gerçek müminler, Mehdi talebeleri. İnşallah.
İnşallah.
Onlar da bir ferahlık ve huzur olacağını söylüyor Allah. Bir güzellik olacağını söylüyor inşallah.